Başkan Büyükkılıç, herkesi kucaklamak, kardeşlerimizle kenetlenmek hepimizin vazifesidir diyerek sözlerini şu şekilde sürdürdü.
O açıdan hepsini kucaklamak, tüm kardeşlerimize bir araya gelmek, kenetlenmek, dalga dalga e, mesajımızı anlatmak hepimizin vazifesi. Ramazan'ın bereketini yaşıyoruz. Cenab-ı Allah şükürler olsun. Feyizli, bereketli, inşallah günahlardan kurtuluşumuza vesile olacağına inandığımız, bağrında da bünyesinde de içerisinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlı bir Kadir Gecesi gibi lütufla buluşacağız. İnşallah huzur içinde de bayramlarına erişeceğiz.
İl Başkanı Okandan ise Büyükşehir Belediye Başkanımızla kapı kapı geziyor, ilmek ilmek dokuyoruz dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte gerçekten kapı kapı adeta ilmek ilmek dokuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle buradan çok çok teşekkür ediyoruz.
Tomarza Çarşısı'nda esnafı ziyaret eden Büyükkılıç ve Okandan bol kazançlar diledi. Ayrıca Şehit İsmail Cihan'ın ailesine taziye ziyaretinde bulunarak Ramazan ayını tebrik ettiler. Ziyaret sırasında İl Başkanı Okandan Kayseri'nin Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu kapsamında altmış milyon euroluk yatırım bütçesinden yararlanacağını açıkladı. Bu destek çiftçilerimize ve tarım sektörüne büyük katkı sağlayacak dedi.
Özellikle Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu diye bahsi geçen altmış milyon euro, altmış milyon avroluk bir yatırım bütçesinde özellikle Orta Anadolu e, Kalkınma Havzası bölgesinde Kayseri'miz de dahil edildi. Hayırlı uğurlu olsun Kayseri.
Program AK Parti Melikgazi İlçe Başkanı Tayyar Şahin, Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı Mustafa Ulu, M H P İlçe Başkanı Murat Titizbaş, C H P İlçe Başkanı Turan Arık, İYİ Parti İlçe Başkanı Tuncer Küçük katıldı.
Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Melikgazi'ye yapılan hizmetlerin el birliği ile uyum içinde yapıldığını söyleyen Başkan Palancıoğlu, Melikgazi Belediyesi olarak birçok alanda hizmet yaptık. Pandemi, deprem gibi zor günlerden geçtik. Rabbim bir daha ülkemize böyle kötü günler göstermesin. Melikgazi olarak Türkiye'de en fazla yatırım yapan belediyeyiz diyerek sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Depremde canhıraşhane Melikgazi Belediyesi olarak gerçekten bütün deprem bölgelerine hizmet ettik. O zaman da da Ramazan çok farklıydı. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bu ülkeye sorun, sıkıntı, afet göstermesin.
Türkiye'de en fazla aile sağlık merkezi yapan belediye olduklarını da hatırlatan Başkan Palancıoğlu şunları söyledi.
Türkiye'de yine en fazla aile sağlık merkezi yapan belediyeyiz. Sayı on beşi geçti. Aynı zamanda bizim vesilemize bölgesel adli tıp kurumu kuruluyor Bahçelievler Mahallemizde, Serkent bölgesine. Onun için de ön ayak olduk.
Argıncık Mahallesi'nde bulunan Gazioğlu Ortaokulu'nda yaklaşık üç yüz öğrenci ve ailesiyle iftar sofrasında bir araya gelen Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar öğrencilerle sohbet ederek onlarla yakından ilgilendi. Ramazan ayının paylaşmak ve birlikte olma zamanı olduğunu belirten Başkan Çolak Bayraktar, öncelikle Allah tutmuş olduğumuz oruçları kabul eylesin. İnşallah Mevlam sağlık ve sıhhatle bayrama ve ardından da nice nice Ramazan ve bayramlara huzur iklimi içerisinde yetişmeyi nasip eylesin. Ramazan demek paylaşmak demektir. Biz de bugün burada iftar sofrasında iftarımızı paylaşıyoruz dedi. Başkan Çolak Bayraktar, belediye olarak her zaman gençlerin daha iyi şartlarda yaşayabilmesi için çalıştıklarını da sözlerine ekledi. Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürü Erkan Çiçek ise Kocasinan Belediyesi'ne her zaman verdikleri destek için teşekkür ederek iftar demek soframızı, muhabbetimizi ve değerlerimizi paylaşmak demektir dedi. İftar programı öğrenciler ve aileleriyle yapılan samimi sohbetlerle sona erdi.
Oruçlarımızı kabul eylesin. Sağlıkla, sıhhatle inşallah öncelikle bayrama. Ardından da nice nice Ramazanlara, nice nice bayramlara huzur iklimi içerisinde yetişmeyi Rabbim nasip eylesin. Bugün burada soframızı sizlerle paylaşıyoruz. Ramazan demek, paylaşmak demek. Biz de bugün burada iftar sofrasında sizlerle birlikte iftarımızı paylaşmış olacağız. Rabbim sağlık içerisinde hep birlikte nice nice Ramazanlara erişmeyi nasip eylesin.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, ulaşım kurmayları ile birlikte Ulaşım Master Planı çerçevesinde şehirdeki ulaşım ve kavşak düzenlemelerini masaya yatırdı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıya Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra Karayolları altıncı Bölge Müdürü Ahmet Bülent Büyük, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hüseyin Beyhan, Genel Sekreter Yardımcıları, Daire Başkanları ve Ulaşım Birimi personeli katıldı.
Şehirdeki ulaşım konforunu daha da artırmak amacıyla alt geçitler, kavşak düzenlemeleri ve alternatif yollarla yapılan çalışmaların devam ettiğini söyleyen Büyükkılıç sözlerini şöyle sürdürdü.
Bunlardan en önemlisi Kayseri'mizde ulaşım konforunu daha iyi noktalara taşıma adına yaptığımız, yapacağımız çalışmalar. E, bu yönüyle ilgili gerek alt geçitler, gerek kavşak düzenlemeleri, gerek alternatif yollar açarak e, hem konforu artırıyoruz hem de e, gerçekten şehrimizin cazibesini de böylece e, artırmış oluyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yapılan çalışmalarla ulaşım altyapısını güçlendirmenin yanı sıra elektronik denetleme sistemiyle trafikte güvenliği artırmayı hedeflediklerini vurguladı.
E D S diye nitelendirilen çalışmalarla ilgili İçişleri Bakanlığımızın, Emniyet e, Genel Müdürlüğümüzün e, değerlendirmeleri noktasında teknik olarak gereklilik arz ettiği boyutta ilgili yerel yönetimle işbirliği halinde yapılan çalışmalardır. Hizmet konforu artırmak ve şehrin en önemlisi güvenlik e, ağını oluşturmak adına yapılır.
Başkan Büyükkılıç yaptığı açıklamanın sonunda Kayserilerin bir kez daha Ramazan ayını kutlayarak vatandaşların Kadir Gecesi'ne ve bayramlara huzur içerisinde ulaşmalarını temenni etti.
Ben Ramazan'ı bir kez daha hemşehrilerimi tebrik ediyorum. İnşallah huzur içerisinde Kadir gecelerine, bayramlara erişmelerini temenni ediyorum. E, sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler diliyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Planlama ve Raylı Sistemler Daire Başkanlığı'na bağlı Trafik Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından E D S imalatı devam etmekte olan Mustafa Kemal Paşa Bulvarı, Koca Sinan Bulvarı ve Kerkük Bulvarı Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından en yoğun kaza kara noktaları olarak tespit edildiğinden uygulamaya bu noktalardan başlandı. Elektronik denetleme sistemi Kayseri'nin trafik güvenliği açısından önemli bir adım olarak öne çıkarken uygulama kazaların azalmasına ve trafikte daha güvenli bir ortam oluşmasına önemli katkılar sağlayacak. Melikgazi'nin geleceğini sağlam temeller üzerine inşa ettiklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, yirmi bloktan oluşan Kazım Karabekir Mahallesi ikinci etap kentsel dönüşüm projesinin son bloğunun ihalesini de tamamladıklarını belirterek şunları söyledi.
Bu kapsamda bugün yaptığımız ihale Kazım Karabekir mahallemizdeki ikinci etap kentsel dönüşüm çalışması. yirmi blokluk bir ihaleydi. Son bloğun ihalesini bitirdik. Ee, burada üç firmamız bugün ihaleye katıldı ve Harma Mühendislik e, aldı. Hayırlı olsun diyoruz.
Kazım Karabekir Mahallesi ikinci etap kentsel dönüşüm projesine iki milyar liranın üzerinde bir yatırım yapıldığını belirten Başkan Palancıoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Yani burada hakikaten arkadaşlarımızın emeğine sağlık. Toplamda da iki milyar T L'nin üzerinde bir yatırım demek. Dolayısıyla Melikgazi Belediyesi'nin yaklaşık yarı bütçesine tekabül eden çok büyük bir devasa bir kentsel dönüşümünde e, ihalesini tamamlamış bulunuyoruz.
Büyükşehir Zabıta ekipleri trafikten halle, turizmden genel kontrol ekiplerini, akşam ve merkez zabıta amirlikleri olarak Kayserililerin huzuru için yedi yirmi dört çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler Kayseri'nin farklı noktalarındaki iş yerlerinde özellikle temel gıda ürünleri ve ihtiyaç maddeleri satan dükkanlarda titiz denetimler gerçekleştiriyor. Etiket kontrolü, fiyat tarifelerinin doğru şekilde asılıp asılmadığı, kasa fiyatı ile etiket fiyatı arasındaki uyumsuzluklar, fahiş fiyat uygulamaları gibi birçok noktada denetim yapılıyor. Ayrıca gıda ürünlerinin gramajları da sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Zabıta ekiplerinin bu önemli denetimleri vatandaşın günlük ihtiyaçlarını en sağlıklı şekilde karşılaması için büyük önem taşıyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi halk sağlığını koruma ve Ramazan ayında da ticaretin düzenli bir şekilde işlemesini sağlamak adına çalışmalarına kararlılıkla devam ediyor. Ekonomik şartlar altında bayram sevincini tam olarak yaşayamadıklarını dile getiren emekliler ikramiyelerin artırılması yönünde beklentilerini dile getirdi. Bazı emekliler bu para bir nebze olsun rahatlatıyor ama yetersiz diyerek ikramiyeyi tam anlamıyla yeterli bulmadıklarını belirtti. Özellikle gıda fiyatlarının ve günlük yaşam maliyetlerinin hızla arttığına dikkat çeken vatandaşlar bayramda torunlarına hediye almak ya da aileyle keyifli bir yemek yemek gibi basit şeylerin bile artık imkansız hale geldiğini vurguladı. Emeklilerimizin bayram ikramiyesi açıklandı. Bu yıl dört bin T L olarak belirlenen bayram ikramiyesi emeklinin bayram masrafını karşılayabilecek mi? Gelin hep birlikte sokağın nabzını tutalım. Emekli ikramiyesi dört bin T L oldu. Sizce bu miktar yeterli mi?
Emek ikramiyesi dört bin oldu, yapanlar yesin. Yapanlar yesin. Çünkü he, ellerine kollarına sağlık.
Ellerine kollarına sağlık. Çok iyi.
Akşam da gazetecilere azarlıyorlardı birisi.
Onların hiçbir tanesi bakanı milletvekili gelip de burada halkın içine girebiliyor mu?
He.
Yazıklar olsun. Bin lira ne ki? Binde beş bin ne ki? On bin ne ki yani? Zaten her ay on beş bin liramızı otomatikman kesiyor.
Emekli ikramiyesi dört bin T L oldu. Bu miktar yeterli mi?
O sana olacak ki kızım. Bir lira veriyor, on lira dışarıya koyuyor. Nasıl yetişecek? Evi kira olan, çocuğu okuyan bir en kötü evin olmuş on beş lira.
Hiç olmazsa Allah'a şükür edeceğiz, koyacağız.
Emekli ikramiyesi ile ilk alacağınız şey nedir?
Şeker, peynir, zeytin. Başka ne alacağız?
Yetersiz.
Hepimiz için dört bin lira bir şey yapmaz ki.
He, dört bin lira bir şey etmez ki. Ne olacak ya dört bin lirayla milleti kandırıyorlar.
Yani en azından bin lira zam bize, yani en azından altı bin lira olsun en azından diye bekliyorduk ama o
Allah Allah.
Olmadı.
Emekli ikramiyesi dört bin T L oldu. Sizce yeterli mi?
Hayır ya, öyle bir şey yok ya. Yeterli olur mu ya? En azından sekiz milyar olması lazım bunun. Niye diyeceksin? Sen yüzde otuz yapsan, yüzde otuz da yapsan bunun bir faydası yok. Her şey enflasyon başına almış gitmiş. Sen nasıl bana yüzde üç milyara yüzde otuz beş zam yapıyorsun ya?
İkramiye ile ilk ne almayı planlıyorsunuz?
Ne alayım? Hiçbir şey alamam ki ya.
Emekli ikramiyesi açıklandı. dört bin T L oldu. Sizce bu miktar yeterli mi?
Değil.
Emekli ikramiyesi açıklandı. dört bin T L oldu. Sizce bu miktar bayram alışverişi için yeterli mi?
Yani ne yeterlisi kuzum, yetiştiremiyor bilene.
Bazı vatandaşların sitemli sözleri ise ekonomik zorluklarla bu bayram vatandaşa bayram mutluluğu yaşatamayacak gibi. Sonuç olarak emekliler bayram ikramiyelerinin artırılmasını ve enflasyona karşı daha fazla destek talep ettiklerini dile getirdi. Peki sizce dört bin T L bayram ikramiyesi emeklilerin geçim derdini karşılamaya yetiyor mu? Başkan Özdoğan, İstiklal Marşımız milletimizin bağımsızlık ruhunu, vatan sevgisini ve mücadele azmini en güçlü şekilde yansıtan bir destandır. Mehmet Akif Ersoy'un kalemiyle aziz şehitlerimizin kanlarıyla yazılan bu marş bizim en büyük miraslarımızdan biridir diye konuştu. Şehit Polis Ahmet Cihan Kilci Kültür Merkezi'nde Şaşoğlu İmam Hatip Ortaokulu tarafından düzenlenen programa Hacılar Kaymakamı Burak Dertlioğlu, Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, ilçe protokolü, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı.
Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar.
Korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne al sancağımın sönmesinden ne de tek dişi kalmış canavarın olmasından.
Babam Tahir.
Öğretmen ve öğrenciler tarafından büyük bir özveriyle hazırlanan anma programı duygu dolu anlara sahne oldu. Program kapsamında sahnelenen oratoryo gösterisi öğrencilerin büyük bir gururla okuduğu İstiklal Marşı, Bir Yıldız Bir Hilal İlelebet İstiklal adlı tiyatro gösterisi ve İstiklal Marşı'nın Hikayesi adlı şiir dinletisi izleyicilerin beğenisini topladı. Programın sonunda ise öğrenciler coşkulu bir koro performansıyla sahneye çıkarak Türk bayrağı gösterisi sundu. Başkan Özdoğan programın ardından yaptığı konuşmada milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u rahmet ve minnetle anıyoruz. Onun dizeleri bu milletin bağımsızlık aşkını ve imanını sonsuza dek yaşatacaktır. Bugün burada gördüğümüz bu güzel tablo milletimizin değerlerine sahip çıktığının en güzel göstergesidir ifadelerini kullandı. Başkan Özdoğan programda emeği geçen öğrenci ve öğretmenlere teşekkür etti. Program protokol üyeleri ve katılımcıların günün anlam ve önemine binaen birlikte hatıra fotoğrafı çektirmesiyle sona erdi.
Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşen İstikbal İstiklale ses veriyor. İstiklal Marşı okuma yarışması ödül törenine Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mücahit Soyak, daire başkanları ile öğrenciler ve aileleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okumasıyla başlayan törende Başkan Büyükkılıç çocuklarla yakından ilgilendi. Mehmet Akif Ersoy'u anlatan kısa filmin izletilmesinin ardından törende konuşan Başkan Büyükkılıç, hepimizin özümsediği ve Akif'imizi olmazsa olmaz olarak gördüğümüz bir boyut dedi. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın elinden ödülleri alan çocuklar ve gençler İstiklal Marşı'nı seslendirdi. Öğrencilere hediyelerini takdim eden AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan da tüylerim diken diken oldu. Böyle bir nesil var olduğu sürece Allah'ın izniyle bu memlekete hiçbir şey olmaz. Bu bayrak inmez, bu ezan dinmez. Her birinizi tebrik ediyor, alnınızdan öpüyorum dedi. Geleneksel hale gelen İstiklal Marşı okuma yarışması bu yıl ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere üç farklı kategoride düzenlenirken yarışmaya toplam bin yüz kırk dokuz öğrenci başvuru yaptı. Konuşmaların ardından törende ilkokul, ortaokul, lise kategorisinde öğrenciler ödüle layık görüldü. Başkan Özdoğan ilçede gerçekleştirilen yatırımlara dikkat çekerek önümüzdeki dört yıl içinde yalnızca yüz otuz dönümlük alanda gerçekleştireceğimiz kentsel dönüşümle hacılara dört milyar liralık yatırım kazandıracağız dedi.
bir Nisan itibariyle aslında bir yıl değil on bir aylık süreçte evet iki buçuk milyarlık yatırımı da ilçemize kazandırdık. Ve inşallah yeni dönemde de önümüzdeki dört yıl içerisinde de sadece yüz otuz dönümlük yeni alanda oluşturacağımız kentsel dönüşümde ilçemize katacağımız yatırımın değeri dört milyar lira efendim.
Hacılar Sosyal Yaşam Merkezi'nde düzenlenen programa Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Hacılar Kaymakamı Burak Dertlioğlu, Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, protokol üyeleri, sivil toplum kuruluşları ve iş dünyasının önde gelen isimleri katıldı. Hagiyat Başkanı Fatih Erkan programın açılış konuşmasında Başkan Özdoğan'ın ilçeye yaptığı katkılara vurgu yaparak başkanımız ilçemizi modernleştiren vizyoner bir isim, yaptığı yatırımlarla hacılara değer katıyor, İş dünyası olarak her zaman yanındayız ifadelerine yer verdi.
Dünya görüşü olan vizyoner, ilçemizi gerçek anlamda modernleştirmeye çalışan yoluyla, yeşil alanlarıyla ve buna benzer birçok projede ben en çok sevdiğim ve söylediğim bir şey var.
Ee, İbrahim Tatlıses bazen ifade ediyor ya, Oksaklar'da da biz gitmedik mi diye. Hacılar'da tiyatro mu var da biz gitmedik? Yani sağ olsun Sayın Başkan sayesinde Hacılar tiyatroya kavuştu. Sayın Başkan, sana minnettarız. Hacılar'ın iş adamları olarak hep yanındayız. İlçemize yakışıyorsun. Yapabileceğimiz ne varsa her zaman yanındayız inşallah.
Hacılar Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanı Şükrü Baktır ise vakfın eğitime verdiği desteğe dikkat çekerek iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde bin yüz öğrenciye her ay iki bin T L burs sağlıyoruz dedi.
Vakfımızın asıl amacı öğrenci bursları vermek olup iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim döneminde yaklaşık bin yüz öğrenciye her ay ortalama iki bin T L burs verilmektedir.
Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ise iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında ilçemize toplam bir milyar yüz milyon liralık yatırım kazandırdık diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
iki bin on dokuz iki bin dört yılları arasında inşallah değerli e, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz, biz bir milyar yüz milyonluk bir yatırımı hayırseverlerimiz, devletimiz, e, büyükşehirimiz ve ilçe belediyesi olarak ilçemize kazandırdık. Ve tabii ki göreve geldiğimiz ikinci dönemde de e, bir Nisan itibariyle aslında bir yıl değil on bir aylık süreçte evet iki buçuk milyarlık yatırımı da ilçemize kazandırdık.
Başkan Özdoğan, iş dünyasının desteğinin önemine dikkat çekerek siz değerli sanayicilerimizle el ele vererek ilçemizi daha da ileriye taşıyacağız dedi.
Ve inşallah sizlerin desteğiyle, sizlerle ki iş adamlarıyla, iş insanlarıyla biz her zaman el ele, gönül gönüle çalıştık.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek de yaptığı konuşmada hacıların Kayseri için özel bir yere sahip olduğunu belirterek ve birlik içinde hareket eden insanlarıyla hacılar her zaman örnek bir ilçe olmuştur diyerek sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Hacılara her gelişimde, her sizinle beraber oluşumda evimde gibi hissettiğimi belirtmek istiyorum. Hacılar bizim evimiz. Hacılar bizim yuvamız. Bunu öylesine popülist bir cümle olsun diye söylemiyorum. Hacıların için evimiz gibi görüyoruz. Çünkü hacılarlar Kayseri ile ilgili, memleketimizle ilgili ne zaman eli ta-, elini taşın altına koymaları gerekiyorsa ellerini değil gövdelerini taşın altına koyuyorlar. Hacılara, hacılarlara, ecdadınıza, çocuklarınıza Kayseri'nin valisi olarak minnettar olduğum bu şehre yaptıklarınız için sizlerle gurur duyduğumuzu, onur duyduğumuzu ifade etmek borcum var. Kaymakam ve belediye başkanı el ele vermiş bu şehir için ellerinden gelenin fazlasını yapıyorlar. İnanıyorum ki önümüzdeki dönem hacılar için bambaşka bir dönem olacak.
Geçtiğimiz yıl Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilen organizasyonun büyük ilgi gördüğünü hatırlatan Başkan Büyükkılıç, bu yıl şampiyonanın seksen altı ülkede canlı yayınlanarak bir milyara yakın seyirciye ulaşmasının beklendiğini söyledi. Türkiye'nin en büyük kayak merkezi olan Erciyes Kayak Merkezi ikinci kez bu dev organizasyona ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. sekiz ülkeden kırka yakın yarışmacının mücadele edeceği şampiyona için tüm hazırlıkların tamamlandığını belirten Büyükkılıç, geçen yıl sekiz yüz elli milyon kişiye ulaşmıştık. Bu sene bu rakamın bir milyara çıkmasını bekliyoruz. Kayserimizin tanıtım açısından büyük bir fırsat dedi.
Uluslararası Kar Motorları Yarışması'nın ikincisi yine şehrimizde bu sene on beş on altı Mart tarihlerinde yapılacak. Ben her şeyden önce kazasız belasız bir organizasyon olmasını temenni ediyorum. İkinci olarak burada yaklaşık kırka yakın yarışmacı bulunacak. sekiz tane ülkeden katılım olacak. Geçen sene sekiz yüz elli milyon insana ulaşan e, uluslararası değişik mecralarla e, seyirciye ulaşmış idik. Bu sene yine bir milyara yakın bir seyirciye ulaşılacağını, Kayserimizin tanıtımına en büyük katkı sağlayacak bir organizasyon olduğunu e, söylüyorum. Bir şenlik havasına geçecek olan bu organizasyonda hemşehrilerimizi Erciyes Kayak Merkezimize on beş on altı Mart günü bekliyoruz. E, orada vatandaşların keyifli bir e, gün geçirmesini temenni ediyoruz. E, yapılacak çalışmalar hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, tabii ki uluslararası boyutuyla birlikte e, Motor Federasyonumuza e, ayrıca ben e, teşekkür ediyorum. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Federasyon, e, Erciyes A Ş'miz derken e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi hep beraber güzel bir organizasyona imza atılmış olacak.
Kayserilileri şampiyonaya davet eden Büyükkılıç, bu organizasyon bir şenlik havasında geçecek. on beş on altı Mart'ta tüm hemşehrilerimizi Erciyes'e bekliyoruz ifadelerini kullandı. Başkan Büyükkılıç ayrıca organizasyona destek veren Valilik, Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Motosiklet Federasyonu ve Erciyes A Ş'ye teşekkür etti. Dünya çapında büyük yankı uyandıran şampiyona Kayseri'yi uluslararası spor organizasyonlarında önemli bir merkez haline getirme hedefini bir adım daha ileri taşıyacak. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine yapılan incelemede ilgili aracın tespiti sağlandı. Sürücüye dokuz bin iki yüz altmış yedi T L para cezası kesildi. Görüntüleri incelenen araç ekiplerce tespit edilerek tescil plakasına bin dokuz yüz seksen altı T L cezai işlem uygulandı ve kural ihlali yapan iki araç belirlenerek toplamda dört bin üç yüz otuz dört T L para cezası verildi. Yetkililer trafik kurallarına uymanın can ve mal güvenliği açısından büyük önem taşıdığını vurgulayarak denetimlerin aralıksız süreceğini belirtti.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerimizce aranan şahısların saklandıkları adreslere yönelik gerçekleştirilen operasyon neticesinde hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan on dört yıl dört ay on beş gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan F A isimli şahıs saklandığı adreste ekiplerimizce yakalanarak cezaevine teslim edildi. Olayın failleri olduğu belirlenen dokuz kişi suça konu iki cep telefonu ile birlikte polis ekiplerince yakalandı. Şüphelilerden dördü hakkında adli işlemler başlatıldı. Suça sürüklenen beş çocukla ilgili olarak ise ilgili birimler tarafından gerekli işlemler yürütülmekte olup olay sırasında gasp edilen iki cep telefonu sahiplerine eksiksiz olarak teslim edildi. Kocasinan ilçesi Saraybosna Mahallesi Profesör Doktor Aykut Özdarendeli Caddesi üzerinde devriye görevi yapan polis ekibi boş arazide uzun süre bekleme yapan bir aracı fark etti. Aracın yakınındaki çalılıkların arasında hareketsiz halde dört kişiyi fark eden polis ekiplerinin ihbarı ile bölgeye sağlık ve takviye polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesiyle E B, R Ç ve A B kendine gelirken Ahmet Ş'nin ise hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Ahmet Ş'nin cesedi otopsi yapılmak üzere Kayseri Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Polis E B, R Ç ve A B'yi gözaltına alırken şüphelilerin üzerlerinden bir miktar uyuşturucu çıktığı iddia edildi. Edinilen bilgilere göre nitelikli dolandırıcılık suçundan aranmakta olan M T isimli şahsın saklandığı adres tespit edildi. Yapılan operasyon sonucunda şahıs gözaltına alınarak cezaevine teslim edildi. Yetkililer benzer suçlarla mücadele kapsamında operasyonların kararlılıkla devam edeceğini belirtti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük tahmini hava durumu şu şekilde olacak. on dört Mart Cuma günü parçalı bulutlu olan havanın en yüksek sıcaklığı yirmi dört derece, en düşük sıcaklığı üç derece. on beş Mart Cumartesi günü az bulutlu olan havanın en yüksek sıcaklığı yirmi beş derece, en düşük sıcaklığı beş derece. on altı Mart Pazar günü parçalı bulutlu olan havanın en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz derece, en düşük sıcaklığı sekiz derece.